Fenerbahçe Moura'yı bitiriyor. Transferde flaş gelişme. Fenerbahçe'de ayrılık. Fenerbahçe Brezilyalı yıldız için temaslarını sıklaştırdı. Londra temsilcisi gözden çıkardığı Sambacı için bonservis bedeli istemedi. 30 yaşındaki oyuncuyu Kanarya kadar güçlü isteyen bir kulüp de yok. Fenerbahçe, Lucas Moura'yı kulübün dev projelerine ikna etmek için uğraşıyor. Türkiye Futbol Federasyonu'nun aldığı özel izinle transferi 5 Mart'a uzatması Fenerbahçe'nin de bir kez daha kolları sıvamasına neden oldu. Sarı lacivertliler, yardım transferi olarak Hatayspor ve Gaziantepspor'dan birkaç oyuncuyla ilgilendiler ancak ısrarcı olmadılar. Kanarya şimdi fırsat transferlerine dönmüş durumda. Avrupa'da transfer dönemi kapalı olduğu için takımlarında atıl duruma gelen birçok yıldız ismin adı Fenerbahçe ile anılıyor. Sarı lacivertliler de nokta atışı yapmak istiyor. Hedefte Lucas Moura var. Fenerbahçe, Tottenham'da Antonio Conte'nin forma vermediği Lucas Moura'ya olan ilgisini artırdı. Brezilya'nın son yıllarda yetiştirdiği en önemli kanat oyuncularından biri olan Moura, Londra temsilcisinde bu sezon Premier Lig'de hiçbir maça ilk 11'de başlayamadı. Teknik direktör Conte'nin oyun planları arasında yer almıyor. Sözleşmesi sezon sonu bitiyor. Kulüpten kontrat uzatma teklifi almadı. Kanarya dışında onu isteyen bir takım da şu an için bulunmuyor. Sarı lacivertliler kulübün geleceğine yönelik dev projeleri aktararak onu ikna etmeye çalışıyor. Fenerbahçe'nin Lucas Moura'yı ikna etmek için en büyük kozlarından biri de kontrat süresi. Brezilyalı'nın konumundaki oyuncular genelde 2 yıllık kontrat alıyor. Kanarya 3 sezonu kapsayan öneriyle 30 yaşındaki yıldızın kapısını çaldı. Sarı lacivertliler artık Lucas Moura'dan gelecek haberi bekliyor. Brezilyalı yıldızın transfere yeşil ışık yakması halinde, Tottenham'ın alacaklarına karşılık Lucas'ı bedelsiz olarak göndermeye sıcak baktığı öğrenildi. Yıldız futbolcunun transferi konusunda bu hafta somut gelişmeler yaşanması bekleniyor. Lucas Moura uzun yıllara dayanan kariyerine rağmen sadece 3 takımda forma giydi. São Paulo'da yetiştikten sonra 40 milyon euroya Paris Saint-Germain'e transfer oldu. Ardından da 5 sezon önce 28,4 milyon euroya Tottenham'a geçti. Kariyeri boyunca 18'i Paris Saint-Germain'de olmak üzere 21 kupa kaldırdı. Szalai için dev rakam. Fenerbahçe'nin yıldız futbolcusu Attila Szalai, transferin gözdesi konumunda bulunuyor. Bir süredir İspanya La Liga ekibi Sevilla'nın nabız yokladığı Macar savunmacıya bir talip daha çıktı.
İngiltere Premier Lig takımlarından Fulham, Szalai'yi kadrosuna katmak istiyor. Da ekibinin transfer için gözden çıkardığı rakam belli oldu. Fenerbahçe transfer çalışmalarına devam ederken kadrosundaki yıldız isimlere de teklifler gelmeye devam ediyor. Gösterdiği performansla dikkat çeken Attila Szalai, Avrupa kulüplerinin radarına girdi. 2021 yılında Limassol'dan 2,2 milyon euroya transfer edilen yıldız futbolcu kısa süre içinde kalitesini ispatladı. Fenerbahçe teknik heyeti de Szalai'nin performansından oldukça memnun. Teknik direktör Jorge Jesus'un, Luan Peres'in de iyileşmesiyle savunma rotasyonuna güveni arttı. Eli güçlenen Portekizli çalıştırıcı, bazı maçlarda yeniden üçlü savunmaya dönmenin hesaplarını yapıyor. Fenerbahçe'de bu planlar yapılırken, mevcut oyuncularla ilgili de gelişmeler yaşanıyor. İstikrarıyla ön plana çıkan Attila Szalai, Avrupa'nın dev kulüplerinin dikkatini çekmeyi başardı. İspanya Ligi ekiplerinden Sevilla, Szalai için Fenerbahçe ile görüşme gerçekleştirmişti. Yıldız futbolcunun bir talebi daha çıktı. İngiliz ekibi Fulham'ın da yıldız oyuncu için harekete geçtiği öğrenildi. İngiliz ekibi, 25 yaşındaki Macar stoper için 11 milyon euroyu gözden çıkardı. Fenerbahçe formasıyla 100 maça çıkan Szalai, 5 gol atarken 4 de asiste imza attı. Macar milli takımında ise 31 maçta sahaya çıktı. Bu müsabakalarda bir gol kaydetti. Macar stoperin piyasa değeri 15 milyon euro. Stoper mevkisinde forma giyen Szalai, sol bek bölgesinde de görev yapabiliyor. Fenerbahçe'deki sözleşmesi 2025 yılında sona erecek. Profesyonel kariyerine ülkesinin Mezoköves takımında başlayan Szalai, 2019 yılında Apollon Limassol'a transfer oldu. Burada 2 yıl forma giymesinin ardından Fenerbahçe'ye imza attı. Fenerbahçe iki genç ismin peşinde. Sarı lacivertliler, Danimarka ekibinde dikkat çeken performans sergileyen iki yıldız için kolları sıvadı. Yönetimin, hücum oyuncusu Ernest Nuamah ve stoper Adamo Nagalo için paket teklife hazırlandığı kaydedildi. Fenerbahçe'nin iki genç yetenek için Nordsjælland'ın kapısını 8 milyon euro ile çalacağı iddia edildi. Anlaşma sağlanırsa, Nagalo'nun sezonu takımında bitirmesi planlanıyor. Nuamah ise hemen gelecek. Fenerbahçe, ara transfer döneminde Samet Akaydın ve Oosterwolde'yi kadrosuna kattıktan sonra frene basmıştı. Sarı lacivertliler, öncelikli takviyeleri yapıp, fırsat transferi için bekleyişe geçti. Birçok ismin gündeme geldiği Kanarya'da yönetimin yeni bir operasyona hazırlandığı öne sürüldü.
Buna göre Fenerbahçe, iki genç yeteneğin peşine düştü. 19 yaşındaki Ernest Nuamah ve 20 yaşındaki Adamo Nagalo. İki oyuncu da Nordsjælland'da forma giyiyor ve özellikle bu sezonki performanslarıyla dikkatleri üzerlerine çekti. Nagalo, gündeme yeni gelen bir oyuncu değil. Sarı lacivertliler sezon başında da genç stoperle ilgilenmiş ancak anlaşma sağlanamamıştı. Premier Lig ekibi Southampton'da aynı dönemde 20 yaşındaki stoper için girişimlerde bulunsa da teklifleri düşük bulunmuştu. Nuamah ise son dönemde Fenerbahçe'nin radarına takıldı. Yönetimin bu iki oyuncu için Nordsjælland'a paket teklif sunmaya hazırlandığı iddia edildi. Sarı lacivertlilerin masaya 8 milyon euroluk bir teklifle oturacağı öne sürüldü. Kulüpler arasında anlaşma sağlanması halinde yönetim Ernest Nuamah'a hemen çubuklu formayı giydirmek istiyor. Her iki kanatta görev yapabilen 19 yaşındaki genç yetenek, tam da Jorge Jesus'un istediği tarzda bir oyuncu. Ancak Adamo Nagalo için Sarı lacivertlilerin farklı bir planı olduğu öğrenildi. Stoper havuzu şu anda yeterli olduğu için, 20 yaşındaki savunmacının sezon sonuna kadar kulübü Nordsjælland'da kiralık olarak oynayacağı kaydedildi. Yönetim, bu önerinin Danimarka ekibinin transfere olumlu bir şekilde yaklaşmasına yardımcı olacağını umuyor. Serdar Dursun Polonya yolcusu. Fenerbahçe'de Serdar Dursun ile yollar ayrılıyor. Sarı lacivertlilerin hücum rotasyonunda forma şansı bulmakta zorlanan deneyimli golcünün yeni adresi netlik kazandı. Polonya'ya transfer olmaya hazırlanan Serdar Dursun ile ilgili resmi açıklama da geldi. Süper Lig'de şampiyonluk mücadelesi veren Fenerbahçe'nin milli oyuncusu Serdar Dursun'un adı transferde Avrupa takımlarıyla anılmaya devam ediyor. Golcü futbolcunun Polonya ekibi Rakow'a transfer olacağı iddia edildi. Polonya Ligi'nde 2. Legia Varşova'nın 10 puan önünde bulunan lider Rakow, Serdar Dursun'a kancayı attı. Transfer dönemi 28 Şubat'ta sona erecek olan Polonya ekibine 31 yaşındaki futbolcunun da sıcak baktığı konuşuluyor. Vladislav Gutkovskis'e alternatif arayan Rakow'un yöneticilerinden Kıgan, Sports Channel'da yaptığı açıklamada Serdar Dursun'a ilgi duyduklarını doğruladı. Kıgan, gerçek şu ki Serdar Dursun gerçekten de düşündüğümüz oyunculardan bir tanesi. Daha geniş bir forvet hattı düşünüyoruz. Transferde neler olacağını hep birlikte göreceğiz, ifadelerini kullandı.
Almanya'da Hamburg'da doğan Serdar Dursun'un Fenerbahçe ile sözleşmesi 2024'te sona erecek. Golcü futbolcuya 2,8 milyon euro değer biçiliyor. Çin Ligi'nden gelen teklifi geri çeviren Serdar Dursun, Polonya'ya sıcak bakıyor. 19 Ekim 1991 tarihinde Hamburg'da dünyaya geldi. Profesyonel futbol kariyerine Bilstedt altyapısında başladı. Sırasıyla Concordia, Hannover, Eskişehirspor, Şanlıurfaspor, Denizlispor, Karagümrük, Greuther Fürth ve Darmstadt formaları giydi. 2021 yazında Darmstadt'tan bedelsiz şekilde Fenerbahçe'ye transfer oldu. Sarı lacivertli formayla bu sezon 16 karşılaşmada 3 gole imzasını attı. Ayrıca 2 de asist yaptı. A Milli Futbol takımının formasını da terleten Serdar Dursun, 8 maça çıktı. Ay yıldızlı forma ile 7 gol kaydetti. Fenerbahçe ile 2024'e kadar sözleşmesi bulunan 31 yaşındaki tecrübeli santrafor, 1.90 boyunda. Ki ayağını da etkili kullanabilen Serdar Dursun'un güncel piyasa değeri ise 2.8 milyon euro. Fenerbahçe'de kontenjana göre transfer. Fenerbahçe'de gözler artık 25 Şubat Cumartesi günü oynanacak Konyaspor maçına çevrildi. Ancak bir yandan 5 Mart tarihine kadar uzatılan transfer dönemi de yakından takip ediliyor. Fakat Sarı lacivertlilerde yabancı kontenjanı dolu durumda. Tam 14 yabancı bulunuyor. Kadrodan ayrılan Bruma ve Lemos, halihazırda zaten kadroya yazılamayan isimlerdi. Bu sebeple kontenjanda bir eksilme olmadı. Henüz depremden etkilenerek ligden çekilen Gaziantep ve Hatayspor'dan da transfer yapılmadı. Şu anda eğer bir yabancı oyuncu ayrılırsa yalnızca kontenjanda yer açılabilecek. Parma'dan gelen Jayden Oosterwolde ve altyapıdan profesyonel sözleşme imzalanan Güney Koreli Coutinho, 3 kontenjanlı 21 yaş altı yabancı kuralını doldurdu, geride sadece bir 21 yaş altı yabancı transferi hakkı bulunuyor. Fenerbahçe için şu an en ideali yerli transfer olarak kalıyor. 5 Mart'a kadar sakin bir şekilde takibini sürdürecek olan Sarı Lacivertliler acele etmeyecek. Kadroda da şu anda sakatların dönmesiyle ciddi bir eksiklik bulunmuyor. Tam kadro olarak Konyaspor maçı hazırlıklarına devam eden Jorge Jesus'un ekibi, bu sebeple acil bir transfere ihtiyaç duymuyor. Fenerbahçe'de yoğun fikstür.
Lige verilen aranın ardından 25 Şubat Cumartesi günü Kadıköy'de erteleme maçı olan Konyaspor müsabakasıyla resmi maçlara geri dönecek Fenerbahçe'yi yoğun bir fikstür bekliyor. Konyaspor mücadelesinin ardından 1 Mart Çarşamba günü Kupada Kayserispor karşılaşması olacak. 4 Mart Cumartesi ise bu kez ligde Kayserispor deplasmanı gelecek. Tek dinlenme zamanı ligin 25. haftadaki bay haftası olarak göze çarpıyor. 9 Mart ve 16 Mart'ta da Avrupa Ligi son 16 turu etabı başlayacak. 19 Mart'taki Alanyaspor deplasmanının ardından milli ara gelecek.